Selamlar YouTube, nasılsınız? Şu an Kick'te canlı yayındayız. Sen de beni canlı yayında takip etmek istersen Onisez olarak aratabilirsin. Seviliyorsun, iyi seyirler.
Flash almadım ama. Pushlayabilirler. Var ya.
Vurdum. Short var.
Beni kestim. Emrah gir kanki. Gir gir hiç sorgulama, ben içerideyim.
Gir gir. Bomba B'ye gidiyor ama B'ye.
Tamam, bomba zaten Emrah. Biz B'deyiz zaten.
Ha, okey. Biz açtık.
Mid'de dedik ya. Smoke içinde değildi inşallah.
Yok yok, ben geçtim burada. Lower duydum sanki. C T.
Güzel. Lan gir gir. Gör lan. Ah be. Neyse tamam, boş ver, zorlama. Arkanız var, lower var. Düşeceksiniz ya.
Son adam. Long'a doğru gidiyorum. Long'dan açacağım. Bir short çünkü bir lower var.
Lower da hala bir tanesi. Ben bir diğeri side bence, direkt B'ye dönün. Lower'ı kesin. Neyse.
Nasıl ya?
Side kanka.
A, indi.
Helal helal.
Diğeri lower'da.
Short, short'a geliyor, short'a geliyor.
Short'a mı duydun mu?
Hı hı.
Plant.
City'ye de dönebilir ha. Short'ta. Helal.
Temiz.
B patlarız.
Ve patlarız aynen.
Hızlı oynayabiliriz ya, çok yakınız. Lower'dan mid'e gireceğim.
Kanka bir mid bakıyor zaten. Ben şey bir smoke atayım.
Oo, patlıyorlar mid'e. Şey, lower'a patlıyorlar. Oğlum buraya lower var, lower var beyler.
B boş bu arada.
B D X.
Lower. Kanka bomba yat bence, geliyor çünkü.
Hı hı. Kapıya bakın. Gördüm lower'ı.
Kapıya yakın var bir tane. Tamam.
Lan şunu vurun lan.
Tünelden çıktı. Tünel.
Hadi be. Ha.
Yani herkesin vurmam lazım ya. Daha ne yapayım Hasan?
<laughs>
Ya kardeşim <laughs> haklısın ya.
<laughs>
Bu A'ya gidin bence. Bir kişi var B'de pencerede.
Denesem mi acaba? Flash at.
Dene kanka. Aa bomba sende ölürsün.
Ay. Short. Abi short'tan
Penceredeydi kanka. Aha gördüm.
helal sana be.
Adam a- az kalsın beni vuracak diye çok korktum lan.
<laughs>
<laughs>
Help bro. Girin kanka short'tan.
Girdik girdik.
İçerideyim.
Oğlum adamları bulamıyorum. Nerede adamlar? Adam göremiyorum ya.
Kanka adamlar ölü.
Oğlum hadi longa full bomba atalım ya. Bombayla adam öldürelim kanka.
Bombayla mı? Longa.
Aynen. Bomba al, bomba al, bomba al.
Mama alayım, yancı aldım ben.
İkisini de al.
Bomba da al kanka.
Hepsini al.
Kanka biri bir kişi yanıcı atsın.
Çek. At.
Ben yancı atıyorum.
Nasıl? Oğlum adam oğlum.
Vurun şu adamı.
O adam öldü mü?
Öldü öldü. Headshot vurdu bana.
Oğlum keşke yanıcı atmayalım o zaman.
Yakın var sol ya da değilmiş.
Kanka canı az.
Güzelsin. Short'taydı sanki diğeri.
<laughs> Çok güldüm ya.
<laughs>
Herif bir var atın.
Lower. Lower.
Kanka aksiyon verdim. Adam korktu bak vallahi.
<laughs>
Kardeşim adama bir vurmuşum. Nasıl?
Bir.
Çok iyisin kardeşim.
<laughs> Kanka ne yaptın? Bomba mı attı kafasına?
Büyük ihtimalle kafasına değdi benim yancı.
<laughs>
Helal olsun.
Deploying a smoke shield.
Bombayı düşürdüm.
Nerede?
Long'da long'da iki kişi long'da. Ha, oradaydı hatta.
Short da var.
Bomba bende. T-side'da.
Oradan gelecekler aslında. İkisi de oradaydı çünkü. Hı.
Oğlum bu ne ya?
O da bana direkt kafa attı ha.
Close close. Evet. Yes. Güzel bombayı düştü galiba yine. Aynen bomba düştü. Yine T-side long'undan.
Aha orada.
<laughs>
<laughs> Adam gölgesinden gördü. <laughs>
İşte gölge ayarı ya.
Adama o şeyi infosunu verdim chatten.
üç adamız bir de var ya, biz ne banlarsak o banlanmak zorunda.
<laughs>
Atladılar.
Bence de aynen.
Abi mermi değiştireyim dedim.
Siz bir tık yamuldunuz gibi ya.
Bütün bütün herkes vurdu. Side. Helal.
Oha.
Çok iyiydi Oğuz. Side. Bir tane sol üst. Sol üstüne kanka aynen. Ama sen side'ı bence kes ilk.
Çok iyi.
Last one, last one, last one side.
Ninja.
Tamam helal. İyiydin kanka, bravo. Sen kit mi oldun?
Aha. Ben kitle başlıyorum.
Tamam, adam ileri görüyor ya.
Hayda.
<laughs>
Ya.
Atatürk müsün mübarek?
B'de var.
Aa yok ya. Fake atmışlar. Aa lan rap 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 rap.
Hep böyle yapıyorlar ya.
Abi ya. Flash atarken yakaladı beni.
Nerede?
Rampı kanka yukarıda. Aynen zaten. Evet. B kanka. Emre oyna kanka. Oyna oyna. Aa yukarıda Emre. Ya kesti onu.
Lan.
Ah. Headshot gitti.
Görmedim ki onu.
O headshot gitti de ölmedi.
Abi maç daha rekabetli değil mi Emre?
Yani bayağı hem de. Kardeşim B'ye ben gitmiyorum diye neler yaşıyoruz B'den de.
Öyle öyle abi. Ben diyorum problem değil abi.
Bir şey yok.
Değil mi Mami?
Bak bir B'ye gittim, olay bitti.
Summit.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ne bileyim, sağdan soldan sıkıyoruz.
Var mı bir Emre?
Mid'de.
Aa.
Lan pompalıyla geldi adam ya. Abi iki kişi bakıyorsunuz, beni tutamadınız ya.
Bir uzun var, bir yakın var.
Pompalıyla bekliyor da. Ona göre.
Biliyorum, sesini duydum da.
Düştü pompalısı. İki short yakın.
Üç tane mid var.
O diğeri de burada herhalde, pompalıydı bu.
Pompalıyı öldürdüm.
Öldürdün mü?
Bekle. Info alsın.
Güzel, dikkat dağıtın Hasan.
Aynen <laughs> kardeşim, hepsi taktikti. Kardeşim çok haklısın. Ne desen haklısın kardeşim. <laughs>
B. Patlıyor olabilirler. Bomba bende.
Emrah sen mi kör oldun lan?
Hayır ya, evin içindeler, nereden gideyim bilemedim.
<laughs> Ben diyorum ne yapıyorum?
<laughs>
Dedim flash'ım acaba onu mu kör etti?
Hadi sonuncuyu size bıraktım.
Nasıl çıkıyoruz lan buradan?
Middedir ya o.
Mid'de ben geldim. Mid'de değil. Aha, mid'e çıkmış.
De kanka.
Ben Windows'a smoke atıyorum. Bir tane bana smoke alıyorsunuz. Connector'a smoke atıyorum.
I can
Devamlı şeyden, short'tan yarayacağız. Bekle, bekle.
Oğlum flash kim attı?
Adamlar atmıştır.
Tamam,
Tam
Bekle
patladı.
kapatmış.
kardeşim, şimdi headshot.
Kardeşim bunlar yerli ve milli smoke'lar.
Özel ayarlı smoke'lar.
Aynen öyle. Hadi.
Yardım mı içeriye?
Arabaya doğru kurdum.
İçeride biri var.
Bunlar hep hesaplı. Hepsi. Konuşacağım diye öldüm anasını satayım.
Oha. E- evdeydi.
Lan tüh ya. Beşinci bırakaydınız oğlum ya. Face atıyordum.
Kardeşim herkes bana vurmuş ama ben kimseye vuramamışım. Lan geldi geldi. Lan ne oluyor?
iki iki mid. iki mid close. Short da var, short da var.
Ya bizim adam yani beni öldürdü.
Arka da var.
Bizim adamlar B'ye girmiş.
Vurmuşlar mı bari bombayı?
Hayır, bomba bizdeydi.
Nice try.
Ben birine çok vurdum ama önümdeki.
O bendim.
<laughs> Büyük ihtimal sendin aynen.
Lan no ya. Ha şu map kadar leş bir map yok ya.
Nerede Oğuz?
Fight'taydı.
İçinde var, duydum.
Gösterme, arabaya doğru gidiyorum ben.
Tamam göstermiyorum. Oğlum vurayım artık lan. Nice try. Kanka zaman oyna bence.
Öldün mü?
Ben öldüm. Biraz vurdum ama çok vurmadım. Helal. altmış sekiz vurmuşum gerçi.
Patlama lan. <laughs> Ah be.
Ah be kanka. Hadi Emrah. At bir tane bomba buraya.
İçerideyiz. Şeyde şeyde mutfakta mı artık neyse. Çıkanı vur kardeşim.
Hiç göstermek için ha.
Short bende beyler, short'a bakmayın.
Hadi.
Tamam, eve bak Emrah sen.
Tamam ben eve bakıyorum.
Kitchen çıktı.
Abi nasıl vuramadım?
Bombayı nereye kurmuştunuz? Tamam gördüm.
Aynen önde.
Yerim iyi ya.
Sana araşacak ya.
Лучший, братан, лучший. Респект.
<laughs> Temiz.
Nice hocam.
Easy.
Güzeldi. Aynen easy. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.